The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Arkadaşlar ve M dört yüz on altımızı alalım. En son en son burada gelmiştik ve ödülümüzü almış. Ödülümüzü almış koşuyorduk. Ben şimdi ödülüm, ödülümüze gelmiş gelmiştik. O yüzden ben şöyle bir şey yaptım. Ve dört x A K'yi takalım. Arkadaşlar burada araba var, vardı bilirsiniz. Araba var ama çok iyi oldu. Bu adamdan da bir tane A K bulduk. Alana doğru gideyim ben. Öbür videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu videoyu izlemeden önce öbür videoları izleyin. Bir de öbür videoların şeyleri yani, yani şeyleri bozuktu. Devamları. Arkadaşlar özür dilerim ama anlamaya çalışın. Onların, onların öbür şeyleri açılmadı arkadaşlar. O yüzden olmadı. Ama P U B G Mobile güzel bir oyun. Bizim adamların hepsi öldü. Bir arkadaşlar. Hepsi öldü. Neden? Çünkü psikolojik var ya arkadaşlar. O yüzden öldüler çünkü. Yakında dünyanın en güzel videoları gelecek yani. Hiç kasmadan oyun, oyun oynayabileceğim arkadaşlar artık. artık. Şey mi gelecek demeyin yani. Alışacak bu tablet bu oyuna. Çok güzel refleksleri artık güzel refleksleri çıkacak. Ve o yüzden de size çok güzel bir oyun yani oyun şeyleri gelecek. O yüzden az önce kısılmış sesim vardı. Özür dilerim.
Ne? Tamam. Reklamı yapma ama reklamı yapsın. Reklam. Nasıl değil yani. Evet. Burası neresi? Ben ilk kez görüyorum arkadaşlar. He, burası. Ben gelen güncellemede bir yer. Tam bilmiyorum. Galiba bu kapıyı açacaklar ya. Çok merak içerisin ya. Güncelleme gelmeden önce arkadaşlar ben bir oynamıştım. Ay bir güncellemenin güncelleme zamanlarında oynamıştım. Yer delikleri vardı ama şimdi hiç görünmüyor yani. Yerden gizli geçitler vardı. Yer gizli geçitleri vardı. Gizli geçitlere girerseniz bazı yerlerinde sizi alana götürecek yerler var arkadaşlar. Yani püskürmek için de çok güzel bir yer ama az atlarlar yani. Siz, siz yani siz görürseniz onu direkt oraya atlayın yani. Güzel loot yok ama çok yürümeniz lazım, haberiniz olsun loot bulmak için. Yani değmez ama değer, değer yani. Yani hiç kimse sizi görmeyecek. Arkadaşlar şöyle gidelim. A V M. A V M'yi alırım. Bay bay. Siz kapışın. Arkadaşlar ne biliyor musunuz? Var, insanlar kapışacak. Ondan sonra da bir bakacaklar kapışmanın değil. A K'yi bulacak. <laughs> Arkadaşlar. Çok güzel ama ya. Çok güzel mantık. Ben hemen aldım kaçtım. Aldım kaçtım. Hiç onları beklemiyor, beklemiyorsunuz arkadaşlar. Hemen kaçıyorsunuz yani. Sıkıntı yok. Ay selam, ay selam selam. Ben bir aldım gidiyorum. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay, ben loot aldım, merak etmeyin. Ben de. Arkadaşlar bize ikinci oluyoruz. Çok fena olur. Şey yani ikinci olursak şöyle olur. Arkadaşlar. İzleyin. Adam da üzerine ikinci oldum oğlum. Kesinler birbirlerine orada arkadaşlar. Vallahi ben karışmıyorum. Aha da benim pusu bölgemi buldum. Pusu bölgem en sevdiğim pusu bölgesi burası arkadaşlar. Buraya yatıp sonsuza kadar böyle kalabilirsiniz. Yani hiç kimse ellemiyor. Saçma olmadı mı? <laughs> Kesin size olmuştur bak oralarda. Oralardalar arkadaşlar. Dürbünü gösterdiğim yerdeler. Hmm. Artık ben rahatım ya. Allah Allah. Altıma da A V P ile mecbur sana aldık. Efsane loot. Nereden nereye arkadaşlar bakın ya. Nereden nereye loot. Eskiden dünyanın en beter lootu, lootlu adamı nereden nereye gitti? Arkadaşlar bakın ya. Efsane bir lootlu adam oldu. Yani şöyle diyebiliriz. Efsane loot'un efsane loot olmana değmez. Olmaz. Susturucuyu nereye taktı o? Susturucu mu o? O bir de. Susturucu alacağım mı? Evet. Susturucu almamış belki de. Ya. Burada hiç kimse gelmemiş ha. E, Beter loot'la burayı lootlayabilirdim aslında. Nereden nereye? Beter loot'tan nereye değil mi arkadaşlar? P U B G Mobile böyle bir şey. Sen, herkes seninle bir dalga geçer. Ondan sonra beş dakika, on dakika sonra on dakika sonra onların kralı olursun. Arkadaşlar dışarıdaki araba sesini ben buradaki araba sesi diye korktum. Ben de çiftçiyim, ben bir şey yapmaz. Tarlalar beni korur. Korur. Keşke öyle bir şey olsa ama yok.
Hemen araba arabaya arkadaşlar <laughs> bak loot aldım kaçtım ben. Ne kadar gözüm göz. Loot kralıyım öyle. <laughs> Ben hep böyle yaparım arkadaşlar. Ben hiç çatışmaya girmem. Lootumu alırım kaçarım. Lootumu alıp kaçarım. Arkadaşlar siz de bana sinir oldunuz ama çok güzel. Alıp kaçıyorsunuz nasıl? Çok güzel olur. Ben çok seviyorum böyle adamları. Yetişme hani hani kapışmaya çıkmamış ya. Hemen alacaksın ara, araba ara, arabamı hemen alıyorum. Koşuyor koşuyor savaş çıkmamışsa direkt gidiyorum oraya. Alıyorum kaçıyorum. sekiz kişi kaldı. Burada kimse koşmaz ya. sekiz kişi kaldı çünkü. Arkadaşlar. Burada kimse ko- koşmaz. Yani sekiz kişi kaldı. Neden koşuyor? Bir tane ne yok mu? Aa bu. Bir hafta iki hafta önce mi? Bir oynamıştım ben P U B G Mobile. Arkadaşlar bir baktım adam adam loot'u almış gidiyor. Ben de arkasından şeyle D P ile tarıyorum. Çok iğrenç bir lootum var benim de. Arkadaşlar. İğrenç bir lootum var. Benim de. Arkasından tarıyorum. İki kişi kaldık. Adam beni öldürdü A W P'de. Direkt buradan gelirler. Var mı birileri? Yok. Belli etmiyorum yerimi arkadaşlar. Ben pusu. Bak arkadaşlar rank böyle kasabilirsiniz yani. Hep pusarak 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 kasabilirsiniz. Oralarda birisi var. İlla illa var orada. Çünkü hep pusu. Oradan geliyor. Ama bana geldik. Ben dürbünle vurmayacağım. Neden? Çünkü adam yazık. Ben yakından vuracağım arkadaşlar.
Ne yapacağım biliyor musun? Ben böyle zeminle tarayacağım, tarayacağım her yeri. Yani her yeri göreceğim. Adamın her nereden geldiğini göreceğim. Direkt kafasını kafasını sıkacağım. Yani pusacağım adamın yanında. Adam gö adam adamın tam dibindeyken sıkacağım. Nasıl fikir? Çünkü tarla buraya gelmek zorunda. Görmediler. Görmedi ya. He? Görmedi. <laughs> Anam anam anam. Görmüş görmüş görmüş. Yok be, görmemiş. Sürün sürüne gideceğim bakalım. Anam. Arkadaşlar hile. Hile. Arkadaşlar hile. Hile. Ne vurdu? Arkadaşlar hile. Arkadaşlar öbür videoda görüşürüz. Öbür videoda kütüphanede.